Jelibon mu gerçek mi çalınç? Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte bir oyunum var yine. Anne gelir misin? Ve annemle oyun oynayacağız.
Ben de mi geleceğim şimdi? Hı. Evet, ne yapacağız şimdi?
Yani arkadaşlar anlattım ya.
Ben pek bilmiyorum.
Yüz kere anlattım arkadaşlar. Böyle burada iki tane tabağımız var.
Evet.
Tabakların içinde bir tane jelibon, bir tane de gerçek var. Neyse oyunu oynamaya başladan anlarsınız. Şimdi arkadaşlar taş kağıt makas yapacağız. Yani taş kağıt makas oynayacağız. Ondan sonra açılıyordu.
Hı.
Anne açma. Şimdi taş kağıt makas yapıyoruz arkadaşlar. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Arkadaşlar annem dönüyor.
Ben mi dönüyorum şimdi? Döndüm.
Evet. Şimdi ben de seçeceğim. Birisine bakacağım. Arkadaşlar gelin size de göstereyim. Dönebilirsin.
Hı.
Geldi. Arkadaşlar annem.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi tahmin et. Bu jelibon mu yoksa durun. Şöyle.
Baştan karıştıracaksın onu.
Unuttum arkadaşlar karıştırmayı. Neyse.
Şimdi gerçeğini ve gerçek olmayanını bulacağım.
Evet.
Şimdi ben e, gerçek şu mu diyeceğim hani?
Evet. Gerçek. E, ger e, tahmin et.
Gerçek jelibon bu. Bence gerçek jelibon bu.
Bakalım.
Bildim. Bakın.
Şimdi sen hangisini ben arkadaşlara gösterdim anne.
Görünmüyor. Bir dakika. Gösterdim mi?
Arkadaşlar böyle jelibonum.
<laughs> Ben yiyeceğim şimdi. Benim mi oldu bu? <laughs> Bu da yumurta.
Hmm. Arkadaşlar yumurta. Ben yumurta yemem. Ham ham.
Böyle. Bir tanesi kırılmış yumurta ama jelibon. <laughs> Tamam. Şimdi ne yapıyoruz?
Yiyorsun sen. Al at.
Yiyemiyorum. Ha. Hmm.
Neyse. Şimdi yine babişkomdan yardım alarak bunu, bu tabakları kaldırıyoruz.
Hı.
Arkadaşlar şimdi hazır. Şuradaki tabaklarımız.
Tabaklar gözükmüyor. Şöyle mi çevirmen lazım kamerayı?
<laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, tabaklar görünmüyor. Şimdi ben döneceğim.
Hı. Şimdi sen mi dönüyorsun yoksa kağıt makas mı yapacağız?
Taş kağıt makas anladı. Ha, hayır sen bakacaksın.
Taş kağıt makas mı yapacağız?
Ya önündekini ya buna filan bakacaksın.
Sen şarkını dönüyorsun.
Ay arkadaşları alır mısın canım?
Jelibon mu yoksa çilek mi?
Ne yapıyorsun? Bakma. Aa.
Bakıyordum.
Şöyle çevirtirelim azıcık.
Arkadaşlar beni görüyor musunuz? Bilmiyorum, çok komik halim var. Yediye sarıldım.
Evet, tamam, hazır.
Arkadaşlar yediye sarıldım. <laughs> Bakın. Görmemek için. Evet hazırız. Bakın gösterdim mi?
Gösterdim. Göstermedim.
Boş ver arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bakın hangisi bu mu? Yoksa bu mu? Ben bu diyorum. Jelibon, jeli, jeli, jelibon, jeli.
Ama çilek daha tatlı. Çilek ben mi yiyeceğim şimdi?
<laughs> Arkadaşlar. Anne elini al. Elini al böyle göster. Arkadaşlar bakar mısınız buna? Aa.
Bunu ben mi yiyeceğim?
<laughs> Ben yedim bile. Am, am, ye sen ye.
Hmm.
Arkadaşlar şimdi üçüncü turda görüşürüz.
Başka tur yok bak, tamam mı? Son
Arkadaşlar. Ya anne son daha tur var. Arkadaşlar.
Evet.
Şimdi hazırız.
Of, of.
Evet anne döner misiniz?
Döndü.
Annem dönüyordu bu sefer.
Bırak sen, bir tanesi yen, yenmeli değil yani. Ne yapacağız bilmiyorum.
Bakalım. Arkadaşlar.
Tamam mı?
Dur bakamadım. Tamam dönebilirsin. Arkadaşlar bakın.
Şimdi ne yapıyoruz?
Dur. Arkadaşlar yanıtına götürün mü? Neyse. Hangisini seçiyorsun? Bu arada ben karıştırdım.
Ben bunu, bunu seçeceğim.
Aç. üç, iki, bir.
Wow!
Ben bunu yerim.
Jelibonu kazandım. Yüzük jelibonu. Ötekisini göster.
<laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Evet, bu, bu benim oldu.
Ben bunu yiyeceğim.
Tamam mı? Bitti mi?
Biz arkadaşlar dördüncü turda.
<laughs>
Dördüncü.
Ne?
İşte diğer iki tane daha tur kaldı arkadaşlar.
Onlar ne be?
Dahaki turda görüşürüz.
Bunlar
Arkadaşlar evet oley. Şimdi ben gözümü kapatıyorum. Kamerayı sana
Evet, bakalım burada ne varmış. E bunda bir şey yok. Koymamışsın sen buna bir şey.
<laughs> Yok ya.
Aa, boş yapmış.
İyi ki de söyledin. Çok teşekkürler.
Ya ben neden bu kamerayı kullanıyorum senin telefonunu? Evet arkadaşlar, aynen.
Arkadaşlar şu an gözlerim kapalı böyle.
Birisinde bu var. Ama karıştıracağım, sen dön arkanı bakayım. Bu da böyle. Okey.
Karıştırıyorum. Karıştırdım. Yine karıştırıyorum. Hangisi?
Arkadaşlar ben masanın altına saklandım.
<laughs> Ne yaptın?
<laughs> Ya bunu da seveyim. <laughs> Arkadaşlar kameramız çok küçük olduğu için sığmıyoruz.
Hadi.
O yüzden. Bunda ne var? Bir kere konuşalım azıcık. Bunda ne var?
Birisinde ayıcı, jelibon ayıcık var. Birisinde ne bileyim ben onu sen bulacaksın. Bir tanesinde de oyuncak ayıcık var.
Birisinde de hmm, o zaman ben bunu seçiyorum.
<laughs> Buldu.
Arkadaşlar var. Şimdi size bir tane daha sürprizle geliyorum.
Bunu ben yiyebilir miyim?
Ayıcık da bu.
Çok tatlı geldi.
<laughs> Dev ayıcık oraya sığmadığı için.
Oo. <laughs> Buraya buraya sığmazdı. <laughs>
Güzel. <laughs> Ayıcık sığdı.
Ondan boş bıraktın orasını.
Yes.
Tamam. Onu da yesene de.
Arkadaşlar bir sonraki sonuncu turda görüşürüz. Hey! <laughs> Korktun mu? Arkadaşlar siz de korkmuş olabilirsiniz. Evet. Bir sonraki tur. Daha acaba neler var? Dön ya, dön kızım dön.
Sen nereye gittin az önce sahibi? Ben seni takip edemedim.
Ee, almaya bir, bir şey almaya sus.
Nereye gittin? Ne almaya gittin? Görmedim. Neyse ben mi diyeceğim şimdi?
Arkadaşlar annem sürpriz aldı. Gelin gösterelim. Bakın. Bunda da bir tane. Bu Joker sürpriz olduğu için size göstermiyorum. Evet, şimdi karıştırıyorum. Anne dön bakalım.
Döndüm. Şimdi seçeyim mi?
Seç.
Bu sefer bunu seçiyorum.
Tamam. Evet. üç, iki, bir. Aç. Annem iki zaten açıldı. Seninkini hemen getiriyorum. Arkadaşlar benim böyle önemli o. En sevdiğim şey bu. Seninki de meyve suyu.
Ama kola.
Arkadaşlar kola bulamadığım için meyve suyu. Yani içecek.
Evet kola içmiyoruz çünkü zararlı. Siz de içmeyin, tamam mı? Hadi bakalım. Bitti mi bu kadar mı şimdi? Son mu?
Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.